Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'ye yeni gelen güncellemelere bakacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve bu sayede aklınızdaki soru işaretlerini de Discord sunucumuzda çözebilirsiniz. dört bin üyeye çok az kaldı. Sizleri de oraya bekliyoruz dostlar. Şimdi arkadaşlar altını çizerek söylüyorum, clickbait değildir bu arada. Bakın bu gerçek. Zamanında yaptığım içerikler gibi bu da gerçek bu arada, haberiniz olsun. Şimdi güncellemeleri nereden öğrenebilirsiniz ve yeni gelen güncellemeler ne? Hemen hepsini sizlere anlatayım. Zamanınızı fazla almadan. Arkadaşlar oyuna manpower ekleniyor. Hearts of Iron dörtte gördüğümüz orduların sayısının toplamı orada gözükecek ve her ordu bastığınızda o sayı azalacak. Sonrasında orduların açlığını gidermek için bir de açlık şeyi ekleniyor. Yani buğday üretimine geçeceksiniz artık bu saatten sonra. Evet, bunları derken çok hoşunuza gidiyor biliyorum arkadaşlar ve bunları şimdi sizlere göstereceğim ki inanın diye. Şimdi öncelikle güncellemeleri nereden öğrenebilirsiniz? Hemen arkadaşlar şöyle bir tane yeni sekme açıyoruz ve yeni sekmeye şöyle ben size uygulamalı bir şekilde göstermek için sıfırdan anlatacağım. Google nokta com yazıyorsunuz ve buraya Sezer Akkaya P V yazıyorsunuz. Genelde bunlar bizim web sitemizde paylaşılıyor zaten. Bakın burada Stray diye çıktı zaten direkt olarak. Buna bastıktan sonra açılan yere direkt olarak arkadaşlar, ben bu arada reklam engelleyici şimdi gösterdim ama bunu açmanız lazım. Yoksa bu sürekli karşınıza çıkar ve sinirinizi bozar. Buraya direkt olarak sosyal medya hesaplarınıza zaten giriş yapabilirsiniz. Veya da direkt olarak arkadaşlar şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Giriş yap dersiniz ve buradan giriş yapa basarsınız ve girişiniz olur. Bu kadar basit. Şimdi öncelikle arkadaşlar gelen güncellemeler nerede? Hemen sizlere göstereyim. Burada aşağı kaydırıyorum ve burada görüyorsunuz ki Bloody Avrupa'ya yemek ve manpower eklenecek. Buna bir kere tıklıyorum. sekiz Nisan'da çıkıyor bu arada, yeniden söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne yazıyor? Bloody Europa iki moduna sekiz Nisan'da yemekler ve manpower özellikleri eklenecek. Özellikleri oyun içinde görmek isteyenler için video. Not: modun resmi V K sayfasında güncellemeleri takip edebilirsiniz diyor. Bunu da şöyle bir yeni sekmede açalım. Burada açılsın. Şimdi sizlere bir gelin bir videoyu göstereyim arkadaşlar. Bakalım videoda nasıl bir şey yapmış. Bu sayede yorumlarımızda yorumlar kısmına yazarız aynı şekilde. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum bu arada gerçekten. Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Kaliteyi zaten fulllemişiz. Bunu bir geri sar. Şöyle başlatıyorum arkadaşlar. Müziğin sesini kısabiliriz. Bize zaten pek fazla zarar vermiyor. Bakın burada manpower olaylarını görebiliyorum ben bu arada. Manpower yazıyor. Manpower her tur başı gelen asker sayısı, her tur e, güç sayısı gibi birçok şey yazıyor. Lakin daha dilleri eklenmemiş. Food tax, evet burada da yemekler var arkadaşlar. Yemeklere giden para var. Ulan ne kadar güzel. Şu kalite niye artmıyor bunun? bin seksen p altmış F P S. Bir daha yapalım. Evet, kaliteyi arttırmayı başardık arkadaşlar. Şimdi oyunu bir geri sarsın bakalım. Görelim bir. Siz de sol üst tarafa bakın. Nükleeri de entegre etmişler sonunda. Adam akıllı bir nükleer de var. Evet arkadaşlar bakın burada yazıyor zaten. iki bin dört buğdayı var. Buraya bakın, iyi bakarsanız görürsünüz. Burada iki bin dört buğday var. bin üç yüz elli dokuz manpower var Polonya'nın. Oyunu durdurdum. Siz izleyin. Hatta ben biraz daha hızlandırabilir miyim bunu? Hızlandırabilirim, evet. bir nokta yetmiş beş yapalım.
Arkadaşlar bu arada aşağıdan lütfen videomuzu beğenip abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayınız dostlarım. Bakın bizim için çok ama çok önemli bu. Evet arkadaşlar bakın burada bir manpower görüyorum ben. Sizler de görüyorsunuz yani, görmüyorum demeyin abi bak. Oraya dikkatlice bakarsanız görünüyor, görünüyor zaten direkt olarak. Harita modlarının direkt olarak sol tarafında, Rusça yazıların sol tarafına bakabilirsiniz. Manpower sürekli değişiyor ve arkadaşlar sanırsam sol taraftan harita boyama özelliği var diyordu. Bunu bir ona bakalım be. Haritayı boyayabiliyorsunuz arkadaşlar. Asimilasyonu direkt olarak boyayarak da yapabiliyorsunuz artık. Görmek istiyorum onu. Şu an oyunu hızlandırdım. Almanlar yine rahat durmuyorlar. Her yerden savaşa giriyorlar. Evet, ekranı blurladılar. Ha, ekran blurlanması lazımmış. Tamam. Ee, ayrıca eyaletler fırça ile seçilerek toplu inşaat yapabilme de eklenecek. Bu çok ayrı bir özellik bu arada. Gene şu şeyleri bir kontrol edelim. Ne varmış burada? yirmi bin takipçileri varmış. Ee, şöyle bakıyorum. Evet, Bloody Avrupa'nın bir nokta üç versiyonu için gelen güncelleme bu. Evet arkadaşlar, sonunda öğrendik gelen güncellemeyi. Ve burada zaten paylaşmışlar. Fotoğrafları ve kısa şeylerini görmek için oturum aç diyor. Benim oturumum var mı? Ha, benim oturum yok. Neyse şöyle bir şey yaparız. Dur bak. Çok kolay bir şekilde halledeceğim arkadaşlar. Bunun üstesinden geleceğim. Hayır abi, görmek istiyorum ben. Evet. Evet arkadaşlar bakın burada yemek var. on yedi bin dokuz yüz otuz yemeği varmış ve her tur başına gelen yemek var. dört yüz kırk dokuz yemek geliyor. Şu an senin yemeklerin diyor. Food this işte bunlar online anlatmak istedikleri galiba. Ee, sonrasında bir sağa çevirelim. Bu da manpower sayısı, asker gücü sayısı, her tur gelen asker gücü sayısı. Ee, Inserinsing ne demek bilmiyorum tam olarak. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu da manpower'daki yayılan güç sayısı. Büyük ihtimal bunlar farklı ordu türlerini de getirecekler gibi arkadaşlar. Ne bileyim şu ordu daha fazla vuruyor. Şu ordunun gücü daha fazla. O kodları bulurlarsa onları da değiştirirler büyük ihtimal. Aşağı kaydıralım. Bakalım burada ne var. Abi görmek istiyorum. Beni engellemeyi bırakır mısın? Evet arkadaşlar burada da evet açlık oranları var. Evet buraya da eklemişler bakın. Bu hatta bir gelin çevirelim burayı bir. Bir çevirelim arkadaşlar. Tam olarak neymiş. Ama siz yine de gelin bizim web sitemizden takip edin. Çünkü kafanız karışmasın. Rusça yazılar falan yerine Türkçe'ye çevirmek daha mantıklı. Bizimkiler zaten direkt olarak videosunu alıp atıyorlar. Açlık derecesi yalnızca ülkede yeterli yiyecek olmadan artmaya başlar. Kıtlığın nedeni şimdilik çok büyük bir ordu olabilir. Bu ülkede kıtlık olursa insanlar orada ölmeye başlayacak. Abi eğer ordu çok fazla basarsanız açlık çok fazlasıyla düşüyormuş arkadaşlar. Açlığı önlemek için yiyecek miktarını izlemeniz ve stokları zamanında yenilemeniz gerekir. Ayrıca ordunun büyüklüğü kontrol edebilir. Çok fazla büyümesine izin vermeyebilirsiniz. Bu da açlığa neden olabilir. Böylece oyuncular ülkelerini daha çok etkili bir şekilde yönetebilecek kıtlığın ordusu. Oğlum adamlar yeni bir oyun yapıyor ya. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bakın ben güncellemeleri size sunuyorum. Evet burada açlıklar var. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın buralar artık simgeleri düşmüş.
Burada ne var? Şu an bakıyorum. Ee, tam olarak neye odaklanmam gerektiğini bilmiyorum. Şurada bir yemek şeyi var. Tamam, bunu göstermiştik zaten. Burada neye odaklanabiliriz? Açlıkla alakalı bir şey var mı burada? Yok, burada göremiyorum arkadaşlar. Bu her seferinde değişmiyor değil mi? Değişiyormuş. Ha, burada, burada meme. Tamam, meme eklemişler. Abi bak şurada da var. Tamam bak burayı da bir okuyalım isterseniz. Tümünü göster. Oğlum burada da çok farklı bir şey var ha. Ama ben önce bunu okumak istiyorum arkadaşlar. Burada okumam gereken şey neymiş bir onu da öğrenelim. Yemek yemek. Tur başına yiyecek miktarı ülkedeki mutluluk ve ergen ülkelerin toplam insan sayısını değişkenlerini etkiler. Yani burada eğer insanlarınızı doyur, doğru doyurursanız yemek şey falan hepsi vergilere yansıyormuş arkadaşlar. Formülü ancak şimdilik böyle. Ülkedeki mutluluk iki, ülkedeki toplam insan sayısı vergiler, ordu inşası yirmi beş. Yiyecek askerlerin bakımına gidiyor ve yiyecek biterse askerler yorulmaya ve ölmeye başlıyor. Her harekette daha bitkin düşüyorlar. Ayrıca yiyecek yoksa o zaman memlekette mutluluk düşmeye başlar. <laughs> Memleket. <laughs> Güzel, tamam. Öğrenmiş olduk. Aşağı kaydıralım. Buraya baktıydık sanki, tamam. Buna da baktık. Bir de bir şey daha var. Evet, Bloody Team diye yazmışlar direkt. Bakalım ne yapmışlar arkadaşlar yine. Ha, kar yağıyor. Lan kar mı yağıyor lan? Arkadaşlar kar yağıyor, evet. Siz de gördüğünüz üzere haritaya kar yağıyor. Ve harita kar oluyor mu? Ama sanki oyunun bir şey değişmiyor gibi. Lan bu ne? Ne yapıyorum? Ha, haritayı boyuyor. Tamam abi. Bu bir dakika, bunu oyun içinde mi yaptın sen? Haritayı boyama oyun içinde mi yaptın lan? Nereden yaptın onu? Dur, nereye basarak yapıyorsun? Onu bir görebilir miyim? Aa dur dur dur. Bak bak. Arkadaşlar. İnşaat menüsünden şuraya bastı. Bunu fırçayla yapa bastı. Sonra fırçayı seçti. Ve boyamaya başladı. Ve bu sayede otomatik inşaat oldu. Lan videonun kalitesini biraz yüksek yükleseydiniz ya. Ama buna çok toplu para gidecek büyük ihtimal. İşte ilk defa adam akıllı güzel bir güncelleme geliyor. Sizce arkadaşlar gelmiyor mu? Bence güzel bir güncellemeyle karşı karşıyayız yine. Bakın burada yine buğdayları görmeye başladık. Lakin bunu sadece buğdaylara yapmışlar galiba. Evet arkadaşlar. Bloody Africa'nın en son sürümünde bir nokta üç genel savaş tamamen yazı. Aa bakın arkadaşlar. Bloody Africa ikide biliyorsunuz ki savaşma modu bence kötüydü. Çünkü hiçbir şekilde adamın kalesi vesaire hiçbir şey düşmüyordu. Ve bu değiştiriliyormuş. Bu savaş artık Bloody iki Vanilla A O iki'nin en son sürümünden daha çok istikrarlı ve daha mantıklı bir anlamına gelir. Ve ayrıca olacak düzenleme için yeni mekaniklere bağlamak daha kolay. Yani, yani yakında mekaniği görebilirsiniz. Savaş taktikleri. Ne oluyor lan? Daha fazla savaşın sonucu. Sağduyu dayanarak savaşın sonucu ya da saldırganın yenisinin saldırganın zaferi olabilir. Bu da Bunun tersi de geçerlidir. Savunmanın tarafının örneği olarak saldırganı ele alalım. Saldırgan bozguna uğrar. Atılım. Hasar savunması. Dağınık geri çekilme. Bunlar direkt olarak işte H O I dörtteki mantık gibi arkadaşlar. Hasarlı savunma. E, yani savunacaksın ama hasara gireceksin. Atılım. Bu da line atak gibi. Yani veriyorsun, ataklı giriyorlar saldırıya. Güzel abi. Bakarız. Dağınıklı geri çekilme. Bu da geri çekilme arkadaşlar. Hala geliştirme aşamasında. Güzel. Neyse dostlar kardeşler, şimdi en tepeye çıktık. Aşağıda inmek istemiyorum. Orada garip bir artı on sekiz post atılmış. Sizlere dediğim üzere web sitemize gelip bu tür güncellemelerden haberdar olabilirsiniz ve reklamları az-, azaltmak istiyorsanız da bakın burada yazıyor zaten. Reklamları kaldırmak istiyorsanız forma kaydettikten sonra kanal üyeliği almanız gerekmektedir. Bize Discord'dan bildiriniz demiş. Aldıktan sonra bize bildirirseniz zaten biz de kanaldan kontrol eder. Size ona göre hemen şeyinizi veririz. Ve bu arada mobilde daha güzel görünüyor sitemiz. Mobilden de bu şekilde görüntüleyebilirsiniz siteyi arkadaşlar. Bakın alt tarafta telefon gibi versiyonu var. Buradan bakabilirsin. Hem de burada profil düzenle, avatarı değiştir gibi birçok şeyi de görüntüleyebiliyorsun. Avatarınızı buradan direkt olarak değiştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Aşağıdan dosya seçmeniz gereklidir sadece. Bence güzel kullanabilirsiniz forum sitesini şu an çok güzel bir şekilde. E, reklam engelleyiciyi kapatırsanız gerçekten çok mutlu olur. Çünkü forum yavaşlıyor. Bakın şöyle bir şey var arkadaşlar. Tam istediğiniz şeyleri görüntüleyemezsiniz. Burada zaten yazıyor. Bunu okursanız. Mesela link yok diyorsunuz. Link neden yok? Adblock açık olduğundan olabilir arkadaşlar. Burada bu arada Azerbaycan'ın Şehirler Savaşı da giriyor. Bunu da yakın zamanda sizlere tanıtacağım. Paylaşsınlar adam akıllı. Görelim bir nasıl bir şey çıkıyormuş ortaya. Kaydolmanız yeterli olacaktır. Bu arada yorumlarda soran vardı. Arkadaşlar bu bizim H O I dört kanalımız. Şu an Bir Dünya Savaşı Osmanlı serisine başladık. Yani güzel de izleniyor bence bu kanalın ortalamasına göre. Da benim kapak resmi bu. Ha. Güzel de izleniyor. Bekleriz arkadaşlar hepinizi. Şimdiden hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Abone olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Lakin H O I dördü sevmeniz bizim için çok önemli. Ee, ona göre söyleyeyim. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay dostlar.